أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوا اوصيكم بتقوى الله وطاعته قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان innehu lakum a'duv mebi sallallahu alayhi ve sallam ve kana rasulullah sallallahu alayhi ve sellem el muslimu men selme'l muslimune min lisanihi ve yadihi vel mu'minu men emine'n nas ala dimaihim Sadaka Rasulullah fi ma kal ev kema İmanımızın, vatanımızın ve özgürlüğümüzün ebediyen simgesi olan muhteşem Fatih Camisi'nin kubbesi altında gönülleri iman dolu olarak duaların kabul olunduğu şu cuma saatinde buluşan aziz kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! hepiniz topluca barış ve esenlik dini İslam'a girin. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden Güvende olduğu kimsedir. Mümin de insanların canları ve malları konusunda kendisine karşı emniyet hissettikleri kişidir buyuruyor. Aziz müminler. Yüce dinimiz İslam'ın gönderiliş hikmetlerinden biri de hak ve hakikatin Huzur ve barışın, adalet ve iyiliğin, merhamet ve muhabbetin hakim olduğu erdemli ve güvenilir bir toplum inşa etmektir. İslam dini böyle bir toplumu inşa etmenin yolunu bizlere öğretmiştir. Bu yol yaratılmışların en değerlisi olan insanın canını, dinini, malını, aklını ve neslini korumaktan geçer. Zarureti hamse olarak adlandırılan bu beş temel hakka sahip çıkmak farzdır. Hangi sebeple olursa olsun bunlara zarar vermek ise haramdır. Değerli Müslümanlar, Yüce Rabbimizin Gönderdiği bütün peygamberlerin ortak amacı canın, dinin, malın, aklın ve neslin emniyetini sağlamaktır. Rahmet elçileri hayatları boyunca gönüllerin imanla buluştuğu, zihinlerin ilimle donatıldığı, hiçbir cana kıyılmadığı hiçbir mala zarar verilmediği, nesillerin ifsat edilmediği bir medeniyet inşa etmek için çalışmışlardır. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı da böyle bir medeniyeti oluşturmakla geçmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem güvenilir bir insan olmanın ve insanlarla güzel geçinmenin yollarını bizlere göstermiştir. Sevgi ve saygı, adalet ve merhamet, iyilik ve muhabbet, hoşgörü ve nezaket gibi değerleri her daim bizlere hatırlatmıştır. Çevremize huzur ve güven vermemizi, toplumu ifsad eden her türlü söz ve davranıştan uzak durmamızı tavsiye etmiştir. Sevgili Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem bu hususta bizleri şöyle uyarmıştır. Mümin bal arısına benzer. Bal arısı gibi hep güzel, temiz, helal şeyler yer. Hep güzel şeyler üretir. Hep iyiliklerin peşinden koşar. Hiçbir şeyi ne döker, ne kırar, ne de ifsat eder. Aziz Müslümanlar, bizler zarureti hamseyi, yani korunması gereken beş temel hakkı muhafaza ettiğimizde Rabbimizin rızasına nail oluruz. Dünyada huzur ve güven hakim olur. Ahiretimiz ebedi mutluluk yurduna dönüşür. Bu haklara gerektiği gibi sahip çıkmaz isek toplumda kavga ve kargaşa, kin ve husumet ortaya çıkar. Hüzün ve keder, acı ve ızdırap etrafımızı kuşatır. Nitekim Yüce Rabbimiz bu konuda bizleri şöyle uyarıyor. Estaizu billah, bismillah. Vettegu fitneten la tusibennellezine zalemu minküm hassa. Sadece zulmedenlere dokunmakla kalmayıp herkese sirayet edecek olan Azaptan sakını buyuruyor. O halde insanın insana, komşunun komşuya, herkesin birbirine güvendiği bir toplum inşa etmenin gayretinde olalım. Sevgi, şefkat ve merhametle birbirimize muamele edelim. Kalp kırmayalım. Gönül incitmeyelim. Birbirimizin hak ve hukukuna saygı gösterelim inşallah. Değerli müminler, önümüzdeki pazar Muharrem ayının ilk günü 1446. Hicri yıla kavuşacağız inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muharrem ayını hürmete layık olarak nitelemiş. Ramazan'dan sonra en faziletli orucun bu ayda tutulan oruç olduğunu bizlere haber vermiştir. Hicri yeni yılımızın birlik, beraberlik ve kardeşliğimizin pekişmesine, insanlığın huzur ve iyiliğine vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Cumanız mübarek olsun. دعوانا مقبول، إن شاء شِفَاءَ ستكون إِلَى إِنَّ أَحْسَنَ الْكَلَامِ وَأَبْلَغَ النِّظَامِ كَلَامُ اللَّهِ الْمَلِكِ الْعَزِيزِ الْعَلَّامِ كَمَا قَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي الْكَلَامِ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم وقال عليه الصلاة والسلام التائب من الذنب كمن لا ذنب له أستغفر الله العظيم وأتوب إليه وأسأل الله لي ولكم التوفيق الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف الصفي فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد Allahümme mensurül İslam vel müslimin Allahümme eyyit kelimetel hakkı ve din Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru Başta Gazze'deki, Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki, Arakan'daki, Myanmar'daki kardeşlerimiz olmak üzere dünyanın neresinde olursa olsun düşman çizmesi altında ezilen, zulüm gören kardeşlerimize imdad eyle. Bizleri onların dertleriyle dertlenmeyi, bu şuur ile bilinçlenmeyi nasip eyle. Onlara maddi manevi yardım etmeyi bizlere nasip eyle. Bize dünya ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizi ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. İbadallah, ittequllah ve atiyu. Ağzı bilâhimne şeytanı rajim. Bismillahi r rahim <laughs> İnna Allah yâmur bil adl ve ihsan ve ita izil qurba ve yanha ve yanha an il fâşşa ibal münker ve bal yâzukum la alkum tezekkurun. Sadek azim alâzim. Okudum ayeti kelime de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: <laughs> Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği Akraba'ya yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, çirkinliği ve fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah. Muhammed Aziz cemaatimiz, saflarımızı sık ve düzgün yapalım. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. <laughs> حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه صِرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضال كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنّه لكم عدو مبين فإن زللتُم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر ve ila Allahi turca'ul Allah Ekber Allah Semir Allah الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، وأما الذين بيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين إلى الله ترجع الأمور. الله إكبر. سمع الله لمن حمده. الله إكبر. الله اكبر الله اكبر الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله